Merhabalar. Çatır çatır yağ yaktıracak hem de evimizde saniyeler içerisinde hazırlayacağımız bir kür bu arkadaşlar. Bu kürü nasıl yapacağız ve ne şekilde kullanacağız hepsini bu videomda anlatacağım size. Lütfen beğeni atmayı ve kanalıma da abone olmayı unutmayın diyerek videoma başlıyorum. Bir limonun yarısını kullanacağım arkadaşlar. Limon hazımsızlığı önler ve C vitamini deposudur. Yarım limonun suyunu alacağım öncelikle. Bu kürümüz metabolizmamızı da hızlandıracak. Hızlı bir şekilde kilo vermemize yardımcı olacak. Bu kürü uygularken aynı zamanda diyetimize de dikkat etmeliyiz arkadaşlar. Karbonhidratlardan mümkün olduğunca uzak durmalıyız. Bu kür zaten o kadar tok tutuyor ki zaten bunu yedikten sonra sabah inanın başka bir şey yemek istemiyorsunuz. Evet, Türk kahvesi kullanacağım. iki tatlı kaşığı Türk kahvesini yarım limon suyuna ekleyerek macun kıvamına getireceğim arkadaşlar. Bunu sabahları aç karnına günde bir kez yapabiliriz. Günde bir kez yapmamız yeterli olacaktır. Metabolizmamız hızlanır ve daha hızlı kilo vermemize de yardımcı olur. Limon ve kahve aynı zamanda vücudumuza enerji verir ve zinde hissettirir. Ee, sabah zinde başlamamızı sağlar. Kahve ve limon antioksidan bakımından da çok zengindir. Cilt üzerinde de çok önemli faydaları vardır. Kahve tüketimi cildi güzelleştirir ve pürüzsüzleştirir. Ancak dikkatli tüketmemiz gerekiyor. Çünkü içerisinde biliyorsunuz kafein var. Bunu sabahları aç karnına günde bir kez iç, yiyoruz arkadaşlar ve ardından ılık su tüketiyoruz. Bir bardakta ılık su içiyoruz. Zaten iştahımızı direkt kesiyor ve e, çok fazla yemememizi sağlıyor. Bunun yanında yine diyetimize dikkat ediyoruz. Aslında tadının pek de güzel olduğunu söyleyemeyeceğim ancak yenilmeyecek kıvamda da değil arkadaşlar. Mutlaka her sabah bunu uygulayalım. Sabah aç karnına ve iştahımızı direkt keselim. Ardından da bir bardak ılık su tüketelim. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.